Geldi kaç. Adam sikti beni amına. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yatens Horror Session oynayacağız. Evet, bu kanaldaki uzun bir video. İlk sesli video, ilk korku oyunu videosu. Diyecek bir şey bulamadım, hadi başla. Ee, bu oyunda Springtrap'in mekanındayız. Bir tek onu biliyorum. Şimdi bu Springtrap çok korkunç. Ananı sikeyim. Ha. Oha. Lan yakalayacak beni. Ya. Eee, ee, götümde amına. Ya. Geldi kaç. Adam sik.
You are my sunshine, my only sunshine.
Ee. Kameralara bakalım. Sıçmık kafalı burada. Evet. Sıçmık kafalı yürüyor. Sıçmık kafalı. Bu arada oyun iyi gibi. Evet, karanlığa gitti. Ben buradan gideceğim. Bu oyunda ne yapıyoruz? Anlamadım. Pipes ne demek? Onu bilmiyorum. Ah, az önce buradaydı işte. Şuradan sola dönmedim oğlum. Yerimize geldik. Kameralara bir bakalım. Bura nere, ben ne bileyim onu. Şu an nerede olduğunu gram bilmiyorum. Ay, en son buradaydı. En son oradaydı. Buraya geliyor olabilir yani, bu kötü bir şey. Önce buradaydı. Her yerden bok bok sesler geliyor. Burası oyunun başı lan. Ya senin. Tabi.
Ya sen beni nereden gördün? Götüne sokacağım seni. Allah belanı versin seni. Nereye nereye nereye? Ya adam burada amına.
Yavrak.
Ya sen benim peşimde değil misin? Ne bok yiyorsun burada ya? Ya ben senin Oha, oh, telefonu siktim. Buraya gel buraya. Ha, buraya mı ses yolladım?
Neredesin küçük kız? Seni bulamıyorum. Neredesin?
Ananı sik. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Hello. Hello.
Aa, geldi. Or
Harun. Harun. Choco, choco, chaca, chaca.
İstese beni görecek. Ama bak göremiyor işte. Geri gel geri. Mal ya.
Andrea! Andrea!
Şşş. Hayırdır?
Ananın amına koyayım.
Her an beni görebilir. Sakin olmalıyım. Şurada şu an. Hı. Git. Gidiyor.
Happy New Year, Merry Christmas. I wish you Happy New Year, Merry Christmas, Happy New Year, Merry Christmas. I wish you Happy New Year.
Orada. Oradaydı, gördüm. Götü dönük. Panik. Ayak sesi var, bana ne? Korkuyorum. Çok da anlamadım. Gel beni öldür.